Merhabalar, Yunus Katı ben. bin dokuz yüz seksen bir Bolu Merkez doğumluyum. Aslen Trabzonluyum. Ee, dört çocuğum var, üç kız, bir erkek. Eğitim hayatıma e, Ümraniye'de, Ümraniye Lisesi'nde başladım. Oradan Konya Selçuk Üniversitesi lisans eğitimi yaptım. Uzun yıllardır piyasada aktif olarak ticaret yapmaktayız. İthalat, ihracat, üretim ve yenilenebilir enerji sektörü içerisindeyiz. Balkan ülkeleri dahil Türkiye'nin üç yerinde firmamız var. Uzun yıllar boyunca biriktirmiş olduğumuz bilgi, deneyim ve tecrübelerimizi üç yıl boyunca damla damla, ilmek ilmek ördüğümüz Türkiye'nin Deva Partisi'nden yirmi sekizinci dönem milletvekili adayı olarak halkımızın hizmetine sunmak için milletvekili adayı oldum.
Türkiye aşkı için haydi bir daha. Ülkene sahip çık, haydi devaya. Bu yol bizim yolumuz, haydi bir daha. Anlı şanlı Türkiye'm, haydi devaya.